Ben insanların onlar için düşünmeme izin vermelerini sağlarım. Bunu çoğu zaman da kolaylıkla yaparım çünkü insanların çoğu üşengeç ve kendisini düşünmekten bile aciz bir şekilde yaşayıp gidiyor bu hayatta. Benim fiziksel bir bedenim yok. Zaten sizler gibi içerisinde yaşamak zorunda olduğum böylesine yetersiz bir yüke ihtiyacım da yok. Ben negatif enerjiden oluşur ve benden korkan insanların zihninde özgürce yaşar giderim. İnsanların zihnini yönetebilmek için elimdeki en büyük güç korkudur ve insanların zihnine bu korkuyu eker, zamanla kök salıp güçlenmesini keyifle izlerim. Bu korkunun egemen olduğu zihindeki alan ne kadar büyükse o kadar güçlü bir şekilde yönetimi ele alırım. En sevdiğim insanlar kötümser, önyargılı, kompleksli, kin ve nefret dolu öfkeli insanlardır. Ve ne mutlu ki bana bunlardan binlercesi var dünyada. Ama yetmez. Benim için en değerli ve en güçlü korkular sefalet, eleştiri, sevgisizlik, sağlığını kaybetme, yaşlılık ve de ölümdür. Bu korkulardan bana en çok güç verenler sefalet ve ölüm korkularıdır. Elimden diğer korku güçleri kayıp gitse bile sefalet ve ölüm korkusu her zaman için ihtiyacım olan gücü bana verir. Bir zihne ölüm korkusunu güçlü bir şekilde yayabildiğim anda o zihin artık kendisine bahşedilen hayatı yaşamayı tamamen bir kenara bırakarak tüm kontrolü benim ellerime verir. Ben her insanın zihninde az çok yer alırım ve sabırla yerleştiğim bu zihinde güçleneceğim günü beklerim. Yaşanılan her olumsuzlukta saklandığım kuytu köşeden çıkar ve kendimi gösteririm. Birçok insan böyle zamanlarda acınası bir şekilde zihninin kontrolünü tamamen bana bırakır. Gücü bir kez elime almaya başladığımda geri vermemek için tüm gücümü kullanırım. Böyle anlarda acıyla beslenir, arabesk müzikle şahlanır, sigara, alkol, uyuşturucu ile gücüme güç katarım. İnsanların zihninin kontrolünü eline geçirmemi sağlayan en güçlü silahım alışkanlıklarıdır. Edinilen bazı alışkanlıklar sayesinde insanlar farkına bile varmadan onların zihnine girer ve sessizce yerleşerek kontrolü tamamen elime alacağım günü sabırla beklerim, hiç üşenmeden. Bu alışkanlıklar yardımıyla insanların zihninde sürüklenip gitme halinin oluşmasını bekler ve işimi çok kolaylaştıran bu eşsiz akışı zevkle izlerim.
Bir insan herhangi bir durumla ilgili sürüklenip gitmeye başlamışsa eğer, çaresizlik denizine doğru hızla yol almaya başlamış demektir ki, bunun hazzı benim için tarif edilemez bir şeydir. Şunu net olarak söyleyebilirim ki, kendisine kıymet veren ve kendisini düşünen bir insan asla akıntıya kapılıp sürüklenip gitmez bu hayatta ve ben böyle insanlardan mümkün olduğu kadar uzak dururum. Ama bazıları da vardır ki bir şey olsa da bu akıntıya kapılıp gitsem diye adeta beklenti içerisine girer. Böyle insanlar kendileri düşünmeyi bırakın zerre kadar kendilerine değer bile vermezler. İşte bu değersizlik hissi beni benden alan en büyük kozumdur. Akıntıya kapılıp giden bu insanlar çevresinde meydana gelen her tür olumsuzluğu adeta bir radar gibi arar bulur, buldukları her türden olumsuzluğun doğrudan zihinlerine nüfuz etmesine göz yumarlar ve kendi elleriyle tüm kontrolü bana vermek için can atarlar. Sürüklenip gitmeyi rahatlık sanan bu insanlar hiçbir itiraz etmeden, hiçbir çaba sarf etmeden hayatlarında meydana gelen en ufak zorlukta mücadeleyi bırakır ve akıntıya teslim olurlar. Zihinlerinde böylesi zorlukların ve sıkıntıların sadece kendilerinin başına geldiğine ya da diğerlerinin de sıkıntı çekme ihtimali olsa da en çok kendilerinin böyle zorluklarla yüzleşmek zorunda kaldıklarına dair düşünceleri besleyip dururlar. Bilin bakalım bu düşünce tarzının faydası en çok kime olur? Tabii ki bana. En çok çekindiğim şey de akıntıya kapılıp giden bir insanın aslında dünyadaki her insanın zaman zaman birçok zorlukla karşılaştığının ve hatta çoğu insanın baş etmeye çalıştığı sorunların yanında kendisinin yüzleştiği sorunun çok önemsiz kalıyor olduğunu farkına varması ihtimalidir. Bunun farkına varmaması için ona bolca acılı şarkılar dinletir, içindeki alınganlık duygusunu körükler ve her sabah daha uyandığı andan itibaren bugün karşılaşabileceği zorlukları bir bir zihninden geçirmesini sağlarım. Gece yastığa başını koyduğu anda gün içerisinde yaşadığı on olaydan bir tane olumsuz olan cımbızla çeker ve karşısına getiririm ki o duruma daha çok içerlesin ve de öfkelensin. Gece huzursuz yatıp sabah da huzursuz uyandıktan sonra kontrolün yüzde doksanı zaten benim elimde demektir. Sürüklenip gitme alışkanlığına sahip bir insanın bu alışkanlığı farkına varmadığı sürece her geçen gün daha da güçlenir. Bu alışkanlık hayatta bir hedefi, hayatından bir beklentisi olmayan bir insanın hayatını düzeltmek adına zaman zaman almaya çalıştığı güçsüz kararların gücünü giderek azaltır ve sonunda tamamen ortadan kaldırır. Bahsederken bile iştahım kabarıyor.
Ben sürekli çalışır ve uğraşırım insan zihnine girip yerleşebilmek için. Bazen dirençli zihinlerle karşılaşırım. Onların direncini kırmanın en kolay yolunu ise çok iyi bilirim. Sevdiklerinin, değer verdiklerinin zihnine üşüşür, onların aracılığıyla giderim bu direncin üzerine üzerine. Aile bireyleriyle baskı yapar, aşık olduğu insan aracılığıyla haksızlığa uğratır ve arkadaşları aracılığıyla alay ederim onunla. Kimi zaman böylesine inatçı zihinlerin üzerine mahalle baskısı kurarak giderim mesela. Yapmak istediği her bir yeniliğe bağnazca karşı çıkmasını sağlarım. Bu zihnine hükmedilmesi kolay cahil insanlar aracılığıyla. Ayıp derim, günah derim, hiç olur mu bu yaştan sonra derim. Psikolojik şiddet uygularım az gelişmiş zihinler aracılığıyla onun üzerinde. Ve ne olur biliyor musunuz? Çoğu zaman bu savaşı ben kazanırım, evet ben. Doğduğu coğrafyayı safıma katarım. Sen zaten bu coğrafyanın insanısın deyip kaderine razı olması için baskı yaparım. Kalıtsal özelliklerinden dem vururum bazen de. Senin annen baban ne ki, sen ne olacaksın diye diye söylenir dururum zihninde. Kendini değiştirmekte ille de diretirse onu çevresindeki insanlardan, eşinden, dostundan, akrabasından farklı olmaya çalışmakla suçlarım. Çocukların zihinlerine erken yaşlarda yaşadığı korkular aracılığıyla girer ve sessizce tohumlarımı ekip yeşertirim. Yavaş yavaş o çocukla birlikte zihninde ben de büyür, kök salarım ve artık bir yetişkin olduğunda kendine güvensiz bir bireye dönüşmesini zevkle izlerim. Böylelikle egemenlik sınırlarımı her geçen gün genişletirim. Bir şey yapmaya karar verse de sürekli olarak erteleyen insanlar, sürekli bir şeyler yiyen ama spor yapmayan ve yine de fit ve sağlıklı kalmaya çalışanlar, başarı kazananların çabasını hiçe sayıp ve içten içe onları kıskanıp uğraşmadan başarıyı bekleyenler, koyduğu hedef için attığı ilk adımda pes edip tekrar kendisini hayatın akışına olduğu gibi bırakanlar, hepsi gücüme güç katan birbirinden değerli insanlardır benim için. Kendine güvenir gibi gözükmeye çalışan ama zihninin kontrolü tamamen bende olan ve benim en sevdiğim zihin yapısına sahip bir insanı nasıl mı tanırsınız? Gelin size birkaç ipucu vereyim öyleyse. Böyle insanların her şey hakkında bir fikri vardır ama derinlemesine hiçbir konuyla ilgili bir bilgileri yoktur aslında. Sürekli olarak aynı hatayı yapar dururlar çünkü hatalı olduğunu kabul edebilecek ve hatalarından ders çıkarabilecek bir erdeme sahip değillerdir.
Bugün savunduğu şeyin aksini ateşli bir şekilde bir başka zaman savunmaya başlar ve siz bunu ona anlatmaya çalıştığınız anda sizi yargılar ve size öfke kusar. Dar kafalıdır ve yenilikten nefret eder. Yeni olan her şeye tavrı kesin ve nettir. Değişim onun için en büyük düşmandır ve etrafındaki herkesin yaşadığı en ufak negatiflik onu derinden besler. Asla kendisini eleştirmez ve eleştirilmesine müsaade de etmez. Eleştirenlere karşı tüm nefretini kusar aniden. Ama en sevdiği şey de sürekli olarak başkalarını eleştirmektir. Herkesten bir beklentisi vardır ama kendisinden bir şey bekleyenler onların faydalanmak isteyen fırsatçı düzenbazlardan başka bir şey değildir ona göre. En nefret ettiğim ve ne kadar uğraşırsam uğraşayım zihnini kontrol etmeyi başaramadığım insanların ortak özellikleri ise şunlardır. Sürekli olarak kendilerine yeni hedefler belirlerler. Küçüklü büyüklü hedeflerdir bunlar. Komik, sanki bu hayat hedeflerden ibaret. Bu hedeflerine ulaşmak için en ince ayrıntısına kadar planlama yaparlar ve karşılarına ne tür güçlük çıkarsa çıksın pes etmeden yollarına devam ederler. Ne gerek varsa bunca çabaya. Yapmak istedikleri şey nettir. Zihinlerinde bu netliği sağladıkları anda harekete geçerler ve hiçbir şey bu lanet olası netliklerini bulanıklaştırmayı sağlayamaz. Kendilerine olan güvenleri ses tonlarına, beden dillerine bile etki eder bu insanların. Gözlerindeki o kör edici parlaklığı kilometrelerce uzaktan bile görebilirim ve derhal gözümü kaçırırım bu ışıktan. Değişen durumlarda esnek bir şekilde karar verirler ve tüm yollarını bütün gayretimle uğraşıp tıkasam bile hemen alternatif bir yol arar ve de mutlaka da bulurlar. Bazen tüm gücümü verir ve önlerindeki tüm yolları kapatır, ellerimi ovuşturarak zevkle pes etmelerini beklerken gereksiz yere yeni bir yol açarlar ve tüm hevesimi kursağımda bırakırlar. Harekette geçtikleri anda ne kadar beklemeleri ve ne bedel ödemeleri gerektiğini aldırış etmeksizin sabırla, arzuyla ve kararlılıkla hedeflerine doğru yol alırlar ve ben çaresizce seyrederim bu mide bulandırıcı yürüyüşlerini. Kendilerine hedefleriyle ilgili sorulan sorulara cevaplarını verir geçerler. Etraflarındaki onca insanın eleştirisine yapamazsın, edemezsin, başaramazsın diye yakarışını aldırış etmeksizin tüm güçleriyle yollarına devam ederler. Yazık değil mi onca insanın serzenişine, haykırışına? İnsanda biraz utanma, arlanma olur.
Zaman zaman yürüdükleri yolda düşmeleri için çukurlar kazarım önlerine ve içimde sonsuz bir zevkle bu çukurlara düşmelerini izlerim. Ve evet, düşerler düşmesine de yine de silkinip kalkarlar ve kaldıkları yerden sanki hiçbir şey olmamış gibi devam ederler yollarına. Yazık değil mi benim onca çabama? Kolay mı kazılıyor sanıyorsunuz o çukurlar? Hata da yapar böyleleri, evet. Olumsuzluklar da yaşar herkes gibi ama gel gör ki tüm bu olumsuzluk ve hatalar için en kolay yolu seçip başkalarını suçlamak varken öz eleştiri yapmayı seçerler. Neden her seferinde zor yolu seçerler ki? Anlamak gerçekten mümkün değil bu insanları. Bunu söylemeye dilim varmıyor ama maalesef kendi zihinlerinin efendileridir bu insanlar ve her tür düşünceye açık oldukları kadar kendi bilgi ve tecrübe birikimleriyle de fark yaratırlar utanmadan. Bu ne ukalalık, bu ne aymazlıktır. Hele bir de sahip oldukları şeyler için her gece şükretmeleri ve sonra da mışıl mışıl huzurlu bir uykuya dalmaları yok mu? Beni çıldırtıyor. Öfkeden deliye dönüyorum böyle anlarda. Ne olmuş kardeşim sağlıklıysan, mutluysan, huzurluysan? Buna şükretsen ne, şükretmesen ne? Ah, bir de tam ortada olan insanlar vardır ki en sevdiğim. Zihinlerinde yer almama izin verirler zaman zaman. Bazen güçlenirim zihinlerinde, bazen gücümü kaybederim ama olsun. Ben var gücümle uğraşırım onları yeniden diz çöktürtmek için. Bazı yönleriyle akıntıya kapılan insan özellikleri taşırlarken bir anda tutunacak bir hedef bulur ve kendilerini akıntıdan kurtarmayı başarır bu insanlar ama bırakır mıyım hiç yakalarını? Asla bırakmam. Mücadeleyi sürdürürüm ve sürekli olarak zihinlerini meşgul etmeye devam ederim. Gitgeller yaşar ortada kalmış insanlar ve benim genelde en çok uğraşmayı sevdiğim zihinlere sahiptirler. Çünkü zaten negatif sularda sürüklenen zihinler ekstra çaba bile sarf etmek gerekmediğinden olsa gerek eğlenceli gelmezler bana. Parmağımda oynatırım onları kolaylıkla. Oysa ben zoru severim. En zoru değil ama. Az önce bahsettiğim kararlı insanları görünce ardıma bile bakmadan uzaklaşırım. Onlarla mücadele etmem imkansızdır çünkü bilirim. Hem ne diye boş harcayayım ki zamanımı ve enerjimi o değmeyecek insanlar için? Ama zihinleri arafta kalmış insanlar öyle mi ya? Hayır değil. Bazen çok uğraştırsalar da çoğu er geç düşer tuzağıma ve ben de tatlı bir yorgunluğa sebep olurlar. Ama aynı zamanda zaferimi kazandığım anda da tadını çıkartmam için vesile olurlar bu insanlar. Bu mücadele benim için zevkli bir oyuna dönüşür gelgitleri olan bir zihni bulduğum anda. İçim kıpır kıpır olur adeta. Televizyon izletirim bu zihinleri uyuşturmak için bol bol. Unutsunlar hedeflerini, akıntıya karşı boşu boşuna kürek çekmesinler diye. Ellerine bir kitap aldıkları anda erteleme duygularını körüklerim. Sonra okursun, aç bir film izle, dizi izle ya da oyun oyna diye.
Sosyal medyaya bayılırım. Saatlerce tutarım o zihinleri ekran başında ve hedeflerin üzerini bir bir örterim usulca hissettirmeden. Hele bir de ellerini yiyecek sağlıksız abur cubur da tutuşturabilirsem işte, o zaman değmeyin keyfime. Gece en olmadık sıkıntıları getiririm zihinlerine. Bir sağa dönerler, bir sola dönerler huzursuzlukla. İşte o anda tüm gücümle saldırıya geçerim. Huzursuz uyuyan huzursuz uyanır genelde çünkü. Bu yüzden bunu sağlayabilmek büyük bir zaferdir benim için. Hele bir de sabah can sıkıntısıyla ve moral bozukluğuyla güne başlamalarını sağlayabilirsem eğer, gücün büyük bir kısmını elime geçirmişim demektir. Kararlılık ve sabır zehrini zihinlerine zerk etmedikleri sürece en sevdiğim oyun alanım olur bu zihne sahip insanlar. İyi ki varlar. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız.